Göze ne oldu abi?
Karıştı işte.
Vay karıştı işte.
Kapı çarptı.
Harbiden ne oldu?
İş kazası.
Gemide mi oldu?
En son çalıştığım yerde oldu. BEDAŞ'ta çalışıyordum ben. Daha doğrusu bizim Mecit var arkadaş. O çalışıyordu BEDAŞ'ta. Sonra attılar onu oradan. O da çıkarken oradan iki tane BEDAŞ üniforması indirdi. Biz hacı böyle sabah <laughs> kalkıyorduk. Giyiyorduk üniformaları böyle kafamıza göre Armutlu, Beylikdüzü takılıyorduk. Kaçak hat arıyorduk. Bizim Mecit anlıyor o işlerden. Buluyorduk kaçak hatı. Çalıyorduk kapıyı. Keseceğiz elektriğinizi falan. Genelde evin hanımı oluyordu evde. 7 yıl hapis diyordum ben. Kötü polis misali. Böyle alevlendiriyorduk ortalığı. Yaptığınız ayıp işte. Siz milletin parasını çalıyorsunuz. Esiyorduk, gürlüyorduk falan.
Kadının dizlerinin bağı çözülür ya.
Hangi kadın? Ha o kadın. Tabii canım. Bıraksan ağlayacaklar yani öyle. Mühürlüyoruz falan diyordum ben. İşte köşeye geçiyordum. İşlemleri başlatıyorum falan diye. Böyle köşeye geçip bir şeyler yazıyormuş gibi falan yapıyordum böyle. Cart curt falan. Sonra Mecit kadınla içeri geçiyor, hatlara bakıyor. Puşt anlıyor ya kaçaktan. Böyle bakıyor pezevenk. Kadın benim ne kadar nemrut olduğumu bildiği için Mecit'e ağlıyor tabii. Ama ben hırs yapmışım amcaoğlu. Ha babam yazıyorum. Ne yazıyorsam amına koyayım. <laughs> Ondan sonra Mecit kadını işlemeye başlıyor diyor. Abla diyor bizimki dürüsttür diyor. Yani size yazık oldu diyor. Yani siz diyor böyle diyor 7 yıl hapis falan yazık diyor yani. Öküzdü, inekti, şarlan şarlan bir şeyler anlatıyor. Kadın diyor yok mu onun bir çaresi dediği anda hacı. İşte o anda film başlıyor.
Vay. Kadın hazır tabii her şeyi yapmaya. Vay çakallar.
<laughs> Ne oldu lan, heyecanlandın mı? Küçük sincap. <laughs> Porno mu lan bu kadın her şeyi hazır? Kadın anlatıyor işte yani kocam gelecek diyor 2 saat sonra diyor. Bir şey yapamaz mıyız diyor. Yani diyor bir çaresi yok mu bunun diyor. Mecit diyor yapamayız abla diyor yani. Biz bu cezayı kestikten sonra diyor bizim başımız yanar.
Çok pis duvaraymış baba bu ya.
Öyle. Sonra bir benim yanıma geliyor, bir kadının yanına gidiyor. Arada müzakerelere başlıyor Mecit. <laughs> Sonra geliyor beni ikna etmeye çalışıyor. Ben öyle yalandan kızıyorum falan. Sonra beni ikna ediyor. Kadının yanına gidiyor. Abla diyor. Senin yanında ne kadar var diyor.
Harbiden yiyorlar mı ya?
Tabii baba yani altınını verenler TV. Ulan bir kere televizyonla çıktık evden amına koyayım. Rezillik yani.
Hırsızlık baba resmen ya.
Hacı sonuçta onlar da çalıyor yani. Biz sen Yeni Bosna'da olacaktın. Yeni Bosna'da bir fabrikada money brother, money, gani gani money yani.
İyiymiş. Peki göz?
Göz en son gittiğimiz evdeki adam BEDAŞ çalışanı çıktı.
Oo!
Ne bakayım?
Benzetti tabii seni.
Abi benzetmek ne kelime abi. Bütün mahalleli dayak attı amına koyayım yani. Böyle nasıl vuruyorlar yüzüme biliyor musun tekmeyi? Böyle cakkıdı cakkıdı indiriyorlar suratıma. Ulan insan insanın yüzüne tekme vurur mu lan? Tavuk mu bu? Öldürecekmişsiniz. Kibarlık yok, zarafet yok ibnelerde. Vahşiler böyle. Vuruyorlar amına koyayım. Ama bitecekti zaten bu iş bir yerde yani. Yani polis molis işin içine girmeden dedim ben ortalıktan kaybolayım işte. Buraya geldim.
Vay be. Ne hikayeymiş be abi.
Sen hikaye iste birader. Ben sana hikaye yazarım yani. Bak dinle. Bitiyorum bu parçaya. Bak. Alttan giriyor. Deniz üstü köpürür. Ay canım rinanay rinna rinna. Kayığa da binsen götürür. Hey canım, hey.
De şu cihana gelişim, hey canım, rinanay, rinna, rinanay.
Bu cihana gelişim. Hey canım rinanay rinna rinanay.
Bir güzelden ötürü, hey canım, hey.
Bir güzelden ötürü. Hey.
Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinanay, rinna, rinanay. Ecel geldi erkenden, hey canım, hey. Denizin ortasında, hey canım, rinanay, rinna, rinanay. Mum yanar sofrasında, hey canım, hey. Benim de şu cihandan gidişim, Hey canım, rinnanay rinna rinnay. Memleket sevdasından, hey canım, hey.